Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız Ekonomi Dünyası'ndan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış ve uzmanlaşma yoluna giden isimleri sizlerle tanıştırmaya, buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Kameralarımızı nereye çevirdik? Diyarbakır Kayapınar'dan sizlere seslenmekteyiz. Bizler bugün TESLA Akım, İklimlendirme ve Enerji'ye konuk olduk. Yanımda çok değerli bir işletme sahibi bulunuyor efendim. Ayşe Çaksü hanımefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Efendim nedir bu iklimlendirme? Enerjiyi konuşmuş olacağız. Hanımefendinin burayı kurma hikayesi, gelecekle ilgili plan projeleri, danışan ne istiyor, ne bekliyor? Aklımıza gelebilecek olan tüm soruları soracağız. Cevabını Ayşe Hanım'dan almış olacağız. Gelin değerli isme bir merhaba diyerek sohbetimize başlayalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi ve ekibinizi gördük, daha iyi olduk. Öncelikle Ayşe Hanım kimdir?
Teşekkür ederim.
Tanıyabilir miyiz?
Ayşe Hanım, Diyarbakır Merkez ilçesinde bulunan, işte iklimlendirme ve enerji işi yapan, yaklaşık 6 yıldır bu işle paralel olarak çalışan
Hı hı. Bir kadın girişimci aslında.
bir kadın girişimcisiyim.
Tebrik ederiz efendim sizleri. Şimdi 6 yıldır bu hizmeti veriyorsunuz.
Evet.
Peki biraz bu hizmeti açalım. Neler yapıyorsunuz? Nedir bu iklimlendirme? Bu enerji sistemini konuşalım sizlerle.
İklimlendirme nedir? İklimlendirme klima, kombi alanında hizmet veren, bakım, onarım, satış işlemini gerçekleştiren bir sektördür.
Hı hı. Hı hı.
Enerji, jeneratör, güç kaynağı, kesintisiz güç kaynağı. Elektrik gidince devreye giren jeneratör, yakıtla çalışan, güç kaynağı aküyle çalışan enerji sektörü.
Bir sistem.
Aynen bir sistemdir.
Hı hı. Peki efendim size kimler ihtiyaç duyar?
Bize kimler ihtiyaç duyar? Bize kurumlar, hastaneler, okullar, çağrı merkezleri, karayolları, DİSKİ, aklınıza gelebilecek bütün resmi kurumlar bize ihtiyaç duyar.
Evet, aslında şöyle baktığımızda yaşamın olduğu her alanda size ihtiyaç duyabiliyoruz, değil mi?
Aynen öyle.
Evet, şimdi iklimlendirme diyoruz ama peki özellikle en çok bir mevsimde olumlu olarak çalıştığınız, hep hareket halinde olduğunuz bir dönem var mı?
Bir dönem var tabii ki. Her işin bir dönemi mutlaka vardır.
Hı hı.
Bizim de genel çapta yoğun olduğumuz dönem Yaz ayları ve ihalenin yoğun olduğu dönemler de aktif bir şekilde çalışmadayız.
Hı hı.
Sadece yıl içerisinde 3 ay ihalenin olmadığı dönemler oluyor. Kış aylarında özellikle. O zaman zarfında bir ilerleme kaydedilmiyor.
Hı hı.
Duraklama dönemi yaşıyoruz.
Sizleri tanıdığımıza memnun olduk.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sohbetimizi sonlandıracağız ama sizden hizmet almak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Bizden hizmet almak isteyenlere bizim yerimiz Dicle Kent Yılmaz Güney Caddesi'nde, Çeysayı sitesi altında. Bizim yapmış olduğumuz işler jeneratör, güç kaynağı, klima kombi, bakım onarım ve satış işlemlerini gerçekleştiriyoruz.
Çok keyifli bir sohbetti. Tekrar başarılar dileriz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.